Sultan II. Abdülhamit tahta geçeli daha bir yıl olmuş, 93 Harbi yani Osmanlı-Rus Savaşı başlamıştı. Osman Paşa'ya Rusların yolunu kesmek için bugün Bulgaristan sınırları içinde kalan Plevne'yi savunma emri verildi. Osman Paşa, Rusların hiç tahmin etmediği güçlü bir savunma hattı kurdu. Plevne çok kritik bir yerdi. Bugünkü Sofya'nın 140 kilometre kuzeydoğusunda stratejik bir bölge olan Plevne'de Osman Paşa, 150 bin kişiye karşı 40 bin kişilik ordusuyla mücadele etti. Siperle savaşma metodu savaş tarihine geçti. Osman Paşa'nın 36 kilometre hattında 5 kilometre derinlikte kazdığı siper ve mevziler savaş tarihine geçti. Birinci Dünya Savaşı'nda bu siperle savaşma metodu birçok ülke tarafından örnek alındı. Seyyar tabyalar düşmana ağır kayıp verdirdi. Cephane tükeniyor, erzak azalıyordu. Osman Paşa kuşatmayı yarmak için harekete geçti. İlk başlarda bu başarılı da oldu. İlk kuşatma hatları yarıldı. Ama bu işin sonu tam muvaffak olamadı. Osman Paşa geriye Huruç harekatında vuruldu. Atı da yaralandı. Zorlu geçen 145 günün ardından teslim olmak zorunda kalan Osman Paşa, Sultan II. Abdülhamit tarafından gazilik unvanı aldı. Saygılı, Paşa'nın gösterdiği kahramanlıkla düşmanın da saygısını kazandığına değindi. Rus Çarı tarafından kabul edildi. Rus Çarı kendisine madalya verdi. Madalya Rusya'nın en üst düzey madalyasıydı. Bu Osman Paşa'nın kahramanlığının, yiğitliğinin düşman tarafından da tescil edilmesi anlamına geliyordu. Gazi Osman Paşa İstanbul'a döndükten sonra da saray müşaviri olarak görev aldı. Ömrünün sonuna kadar bu görevde kaldı. Hep bir kahraman olarak saygı gördü. 5 Nisan 1900 tarihinde 68 yaşında ebedi aleme göçen Gazi Osman Paşa, Fatih Camii Haziresinde 2. Abdülhamit tarafından yaptırılan bu türbeye defnedildi. Onun en büyük mirası, sonraki nesillere ilham olan mücadele azmiydi.